Lütfen kanalıma abone olmayı, kanal bildirimlerini açmayı ve video beğenmeyi unutmayın.
Şu an saat, evet görüyoruz. <laughs> Bayağı erken. Yatağımı toplamam lazım. Uzun zamandır sessiz vlog çektiğim için bunu da sessiz vlog sanıyorum. <laughs> Buraya. Bu ışığı iyi ki almışım. Kendimi tebrik ediyorum öncelikle. Şimdi çantamı hazırlayacağım arkadaşlar. Ve uyumamaya çalışacağım. Şimdi bu çantamın içine koyacağım. Herkeste gördüğümüz ama kamerada asla belli olmayan. Neyse, Instagram'da vardır arkadaşlar, oradan bakabilirsiniz. Monuka'dan almıştım bunu. Şimdi herkeste var. Ben aldığımda kimsede yoktu. Allah kahretmesin. Püh! Şu maske şeyimi koyacağım. O kadar moron moron konuşuyorum ki kendi canımı bile sıktım. <laughs> Farkındayım. Ama sabahın köründe olmuyor arkadaşlar. Dezenfektanı şu ceplerden birine sokuyorum sürekli. Lip balm, mip balmları da oraya sokuyorum. Cüzdan bu. Bunları at vereyim ya. Uf. Şu bir de en son kulaklık, bunu atmıyoruz <laughs> tabii ki. Neyse bu kadar işte. Şimdi üzerimi değiştirip geliyorum. Şu yüzümdeki lanet olasıca sivilceyi görüyor musunuz? Tam göz altımda çıktı. Maske takınca o kadar çok acıyor ki. Çok acıyor. Neyse, bir yandan buradan birkaç bir şey alırken bir de bunu niye yaptığımı anlatacağım. Yani bu vlog neden çekiliyor ve ben şu an nereye gidiyorum? Çünkü gerçekten ayılamadığım için hiçbir şey anlatmadan bir sürü şey <laughs> çektim. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bizim burada dün bir salaklık oldu. İnternetle ilgili bir çalışma yapmaya başlamışlar ve benim bugün derslerim var. Derse girmem lazım ve artık uzemler de devamsızlık alıyor. O yüzden de boşuna kullanmak istemiyorum hakkımı. Bizim aşağıda Fişekhane diye bir yer var. Duymuşsunuzdur. Çok reklamını yapıyorlar çünkü. Oraya gideceğim. Orada Starbucks var. Orada derse gireceğim mecburen. Hiç istemiyorum gitmek. Çünkü ne gerek var şu an. Ama alacağım aldım sanırım. Gitmem gerekiyor çünkü dediğim gibi boşuna devamsızlık yapmak istemiyorum. Bu hafta inanılmaz yoğun olacak. O yüzden dedim ki bir böyle okul vlogu çekelim. Sizi birlikte yanında götürüyorum. Şimdi ilk durağımıza gidiyoruz. Starbucks'a gidip derse girmem lazım. Dersin adı da arkadaşlar grafik tasarım tarihi. Değişik, sözel bir ders. Sanat tarihi dersi gibi düşünebilirsiniz ama grafik tasarımı anlatacak hoca bu sefer. Hadi gidelim.
Neyse, bugünkü outfitimi gösterebilmek için önce tuvalete gelebildim. <laughs> Şöyle üzerime böyle bir kazak attım. Trench coat'um, işte hırkam, tişörtüm, altımda eşofman, mavi çoraplarım. <laughs> Müthiş. Neyse böyle işte arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum ama bu lambayı iyi ki almışım. Çok hoşuma gitti yani aydınlatması falan. Evet, yine yüzüme ultra zoom yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yok. <laughs> Hiçbir şey yok ve çok kötü durumda. Sivilcemle yola devam ediyorum. Zaten dünden böyle hiçbir şey değişmedi. Sadece şöyle güzel bir şey oldu. Dün anneannemin buzdolabında şöyle bir şey buldum. Bu ne biliyor musunuz? Bunun içinde film var arkadaşlar. Anneannem çok uzun zaman önce bu filmi çıkarıp buna koymuş. Ve bunu da buzdolabına koymuş. Televizyonda mı izlemiş, bir yerde izlemiş. Hani uzun süre saklayacaksınız öyle denilmiş. O yüzden bunu buzdolabına koymuş. Ben de bunu buzdolabında buldum. Her türlü ses burada. Şimdi ben bunu buzdolabında bulunca direkt aklıma şey geldi. Film buradaysa makinesi çok uzakta olamaz yani. Mantıken. Değil mi? Mantıken bence öyle. Daha sonra şunun kılıfına bakar mısınız? Eski böyle deri. Makineyi de buldum arkadaşlar. Yani anneannem buldu ve getirdi. Böyle bir makinemiz varmış bizim analog. Aile makinesi gibi düşünebiliriz. İşte herkesin fotoğraf çektiği. Bakar mısınız? Tertemiz, çiziği bile yok yani. O kadar temiz. Hiçbir şeyi yok ya. Şimdi buna film alacağım. Bir de bunu taratacağım arkadaşlar. Bunun banyoya su ve taramasının yapılması lazım. O yüzden bir tane Eminönü'nde bildiğim bir yer var. Bayağı bilinen bir yer. Küçük bir dükkan ama çok minnoş. Oraya gideceğiz. Bunu oraya bırakacağım. Bir dakika, sıralamaya karıştırdım. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Onu alacağım. Hakikate gideceğiz, Sirkeci'ye. Sonra ben bunu banyo taraması yapılması için bırakacağım. Sonra sergi alanına gideceğiz. Tophane'ye. Ondan sonra işler gelişecek. Muhtemelen birkaç sergiye daha gideceğiz. Öyle yani arkadaşlar. Birlikte olacağız. Sanat dolu, sanat sepet dolu bir vlog olacak. Pek emin olamadım ama bir anda vlog mu olacak değil mi ama vlog olacak <laughs> arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi bunları yapacağız. Bugün okul bizi sergiye götürüyor. <laughs> Aa, çil yavrusu gibi. Okul bizi sergiye götürüyor. Neden kahrolduğumu üniversiteye gitmeden anlayamazsınız. Hani üniversiteye gidiyorsunuz ve grup halinde dolaştığınızı düşünsenize.
Ve maalesef ki yoklama kapsamında. O daha da kötü ya. Neyse, fazla düşünmekle işin içinden çıkamayız. O yüzden hemen çıkalım arkadaşlar.
Şimdi burada böyle defterler bulduk. Acayip güzel ve dokuları çok yumuşak. Böyle çizgisi, karesi falan var. Fiyatı da
Bakarım.
ne kadar bunun fiyatı ya?
16,5.
16,5'muş. Baksanıza tellileri falan da var.
Ya da düz 16. I don't know.
Çok hoş yapmışlar ya. Bir de dokusu çok kaliteli. Yani kapağı baskısı falan çok kaliteli. O yüzden bayağı güzelmiş yani. Altta böylesi de var. Pera Müzesi'ne geldik. Şöyle bir şey yapmışlar. Buraya çıkıyorsunuz. Daha sonra burada işte güncel kilonuzun Roma döneminde, işte Yakın Doğu'da, Antik Yunan'da, Bizans'ta, Geç Osmanlı'da nasıl durduğunu gösteriyor. Çok <laughs> ilginç geldi bize.
Alt tabanındaki.
Böyle değişik bir şey yapmışlar ve çok mantıklı bence. Normal hali de bu şekilde gösteriyor. Bildiğiniz tartı yani, eski stilde tartıyor. Herkese yeniden merhaba. Sergi gezmeyi bitirdik millet ve sonunda... Komikti. Neyse, sergi gezmeyi bitirdik. Şimdi nereye geldik? Şöyle oturduk. Bütün istifleri görüyoruz. Böyle güzel bir yere oturduk. Şimdi aldıklarımızı göstereceğim. Şimdi burada laktozsuz latte var bir tane. Bunu marketten aldık. Bunların tatları bayağı güzel oluyor bu arada. Dışarıda böyle pratik bir şey arıyorsanız bunlar bayağı iyi. Carrefour'da bir de böyle muffin satıyorlardı. Bir de böyle küçük muffinlerden aldık. Şimdi onları yiyeceğiz çünkü bayağıdır hiçbir şey yemedik. Manzara da şu şekil. Bugün hiç konuşmadığımı fark ettim. <laughs> Videoda hiç konuşmamışım. <laughs> Patates surat.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir yere geldik. Göstereyim, selamlar. Burada çok güzel bir kütüphanenin içinde bizim ders çalışmak için böyle sessiz odalar var. İşte buraya rezervasyon yaptırıyorsun. İnternet sistemi var. O şekilde gelip oturup burada ders çalışabiliyorsun. İşte iki kişilik gelebiliyorsun buraya en az. Öyle yani biz dedik ki gelelim burada biraz bir şeyler yapalım ama yapamıyoruz. Şimdi neden yapamadığımızı anlatacağım. <laughs> Şimdi yarınki web tasarımı dersi için bir tane web sitesi tasarlamamız gerekiyor. Ben de şöyle bir fikir bulmuştum. Şimdi arkadaşlar Bauhaus Okulu'nda ders veren bir kişi, Paul Klee diye biri, sanatçı aynı zamanda. Onun Bauhaus'ta ders verdiği zamanlardaki ders notlarını buluyorlar. Yani o defterlerini buluyorlar. O defterde işte şeyden bahsediyor. Evrende çizgiyi anlatırken noktalardan anlatmaya başlamış. Şey demiş, evrende her şey bir noktayla başladı diye. Ve bundan da hani o noktaların birleşip bir çizgi oluşturduğunu anlatmış. Ve benim de biraz nokta takıntım var açıkçası. Nokta ve daire. Çizmeyi çok seviyorum. Yani çizmeyi çok seviyorum derken tabii ki bir nokta ya da bir daireden bahsetmiyorum yani. Neyse, hoca benim bu anlamımı beğendi. Yani bulduğum anlamı beğendi. Ama bir video sitesi Allah söyletti. Web sitesinin şeyini beğenmedi. Yaptığı işlevi beğenmedi. Değiştir dedi. Şimdi benim elimde bir amaç var. Yani bir sebep var. Ama sebebin şeyi yok. Ne derler ona? Çalışma şeyi yok yani alanı yok. Oturup buna kafa patlatmam lazım ama işte patlatamıyorum maalesef ki. Şimdi buraya o yüzden geldik. Biraz takılalım, logo falan bakalım diye. Çünkü yarına 10 tane logo istedi. Ama benim şeyim yok yani web sitemin işlevi yok maalesef ki. Ağlayacağım. Neyse şimdi şu an bir yazayım bunu ben. Komik bir gün başlangıcı daha. Bugün günlerden cuma. Artık vlogu kapatmak üzereyim arkadaşlar. <laughs> İlk kez böyle bir log tarzı bir şey çekeyim dedim ve gerçekten çok hoşuma gitti. Yapmaya devam edeceğim bu arada. <laughs> Bugünkü kombinimi göstereyim. Tişörtümün güzelliği peki. <laughs> Böyle biraz bugün şey moduna girdim. Basic, sade moduna. Neyse şimdi arkadaşlar dersim bitti çoktan. Fikirlerimi onaylattım hocaya. Onlar hakkında daha sonra uzun uzun konuşuruz. Şimdi Venom'a geldim. Bilet almaya gidiyorum. Bilet aldıktan sonra markette de görüşeceğiz zaten ama uzun zamandır bu filme gelmeye çalışıyorum ve o kadar ders programı sıkışık ki bir türlü fırsat yaratamadım filme gelmek için.
Neyse sonunda 3 haftanın sonunda artık neredeyse Eternals bugün yayına girdi. Ve film vizyondan kalkacak yani, sonunda gelebildim. Fazla konuşmuyorum, hemen gidip bilet alıyoruz. Şimdi size çantanın içini göstereceğim. Aldığım çekirdekli poğaça her yere döküldü ya. Çok kötü oldu. Neyse ben bunu temizlerim eve gidince. Biraz daha kalabilir. Şöyle çekirdekli poğaça aldım ve içinde de çekirdekleri var. Çok güzel. Bunu şimdi yemek için aldım. 4 tane vardı. 2 tanesini yedim siz yokken. Bir de şekersiz kola aldım. Bunu sinemada içeceğim. Böyle bir şey arıyor insan. Başka da bir şey bulamadım zaten. Hepsi işte cips tarzı türevleri şeylerdi. Bir kuru yemiş alayım dedim. Onu da istediğime göre bulamadım. Ya gerçekten Allah'ım her yer çekirdek. Onu da istediğim gibi bulamadım. Ondan almadım. Bu kadar. Çok basit. Arkadaşlar bayağıdır sinemaya gelmiyordum ya. Bu korona dönemi var ya cidden patlattı. Şöyle bir şey verdiler gözlük diye. <laughs> Diye dalga geçiyormuşum. Sonra beni linçlersiniz gerçek sanat. Neyse. Bayağıdır yani gerçekten sinemaya gelmiyordum ya. 3 boyutlu gözlük görünce dedim ki bu ne? Bu varmış. Bu varmış. Böyle bir şey vardı. <laughs> O kadar komik ki. Şimdi film şurada olacak. Onu bekliyorum. <laughs> Vay be.